Herkese merhaba arkadaşlar. En mutlu anımı sizlerle paylaşmak istiyorum ve gösteriyorum. Dun dun dun. Arkadaşlar gitarım var. İnanamıyorum. Yoruma şarkı yazın, ona göre de yapacağım. Sana bir tutmam, sana bir tutmam. Çok gördüm böylesini, çaktırma sevmesin, kırmazsan hevesimi kim tutmam. Boş gördüm böylesini, çaktırma seni bir tutmam, seni bir tutmam. Şimdi bu aparatsız çalacağım. Şimdi ne çalayım? Rüyasında beni arıyor. E, Manifest kızlarını çok seviyoruz. Biz grupçayım zaten sınıfta tahtadan açıp danslarını yapıyoruz. Bilirsiniz. Çok. Hatta filmleri bile izledik. O yüzden Manifest kızlarını buradan onları çok sevdiğimi iletirim. Ve çalıyorum. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Cidden. Dun. Başlarda artık hiç önemi yok yok yok. Bakıyorum tutma, yüzümü görmem bile zor. Çok zor hey. Tekrar bak istersem nasıl mutlu olacak sana. Yeter sessiz kaybol uzaklaş, biz çoktan göklerde. Yoksun hayallerimi hep senin olsun. Gözlerine hakim olanı ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun yoksun, hayallerim hep senin olsun. Ee, gerisini unuttum. O yüzden başka ne çalayım? Türkü. Bize misafir, bize misafir gelmiş. Hoş gel, sefa gelmiş, hoş gelmiş. Beni çok çok beğenmiş, beğenmiş de beğenmiş. Gece yatamıyormuş, vah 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 çok yazık. Gece yatamıyormuş, vah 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 çok yazık. Seni görmüş çıldırmış, çıldırmış da bana ne. Mahalleyi kaldırmış, ama da güzel bakardı. Annem Annem gelin kandırmış, onlar kalmış kime ne. Annem babam veriyormuş, onlar vermiş kime ne. Hepinizi çok seviyorum.